Nesai.
Ebu Abdir
Rahman, Ahmed bin Şuayb bin Ali en-Nesai, ölüm 303, Hicri 915. Kütüb-i Sitte'den biri olan Es-Sünen'in müellifi, muhaddis.
215
Hicri 830 yılında Horasan bölgesindeki Nesa'da doğdu. Onun 214, Hicri 829 veya 225'te, Hicri 840 İran, Kirman ve Hemedan'daki Nesa'da dünyaya geldiğine dair rivayetler doğru değildir. Nesa şehrine nispetin, Nesevi olduğunu söyleyenler bulunduğu gibi İslam mücahidlerinin, Nesa'yı fethetmek üzere geldiklerinde erkekler şehri terk ettiği için şehirde sadece kadınların olduğunu görünce şehre, Nisa, dediklerini, daha sonra şehrin bu şekilde anılmasından dolayı oraya nispetin Nisa'yı olması gerektiğini ileri sürenler de vardır. Bazı kaynaklarda babasının adı yanlış olarak Ali bin Şuayb şeklinde kaydedilmektedir. Küçük yaşta Kur'an'ı ezberlediği anlaşılan Nesai 15 yaşından itibaren hadis tahsiline başladı. 230, Hicri 844, 845 yılında, kendisinden en çok faydalandığı hocası Kuteybe bin Said'den hadis okumak üzere Belh yakınlarındaki Bağlan köyüne gitti ve onun yanında 14 ay kaldı.
Ayrıca İbn Rahüye,
Ebu'l Hasan İbni Ebu Şeybe, Ahmed bin Hanbel, Ahmed bin Meni, Ali bin Hukri, Hişam bin Ammar, Duhaym, İbrahim bin Said el-Cevheri, Fellaz, Muhammed bin Beşar el-Bündar, İbnül Müsenna, Yakup bin İbrahim ed-Devraki, Ebu Züra er-Razi, Ebu Hatim er-Razi, Bezzar, Ebu İshak el-Cuzcani, Ebu Yela el-Mevsili gibi muhaddisler de onun hocalarıdır. Hadis tahsili için Horasan, Hicaz, Mısır, Irak ve El Cezire'ye, Suriye'deki ilim merkezlerine seyahat etti ve Mısır'a yerleşti. Hayatının daha sonraki dönemlerinde muhaddislerden faydalanmaya devam etti.
Buhari ve
Müslim'in hocaları olan alimlerden istifade ettiği gibi aradığı şartları taşımaları halinde Ebu Davud es-Sicistani ve Abdullah bin Ahmed bin Hanbel gibi akranından da hadis rivayet etti. Onun hadis yanında Susi gibi alimlerden Kur'an ilimleri ve kıraat okuduğu, böylece 450 kadar alimden faydalandığı anlaşılmaktadır.
Hocalarından öğrendiği hadislerin senedinde eğer İbn Lihya gibi
kendisinin zayıf kabul ettiği muhaddisler varsa bu rivayetlerin senedi âli olsa da onları hiçbir eserinde rivayet etmemiştir. Nesai'nin şöhreti duyulunca hadis talebeleri ondan istifade etmek üzere Mısır'a gelmeye başladı.
Kendisinden oğlu Abdülkerim ile Kasım bin Sabit, Ebu Bişre Dulabi, Tahavi, Ebu Avane el-İsferayini, Ukayli, Tefsir Alimi Nehas, Ebu Ali en-Nisaburi, Ebu Said İbni Yunus, İbni Hibban, Hamza el-Kinani, Taberani, İbn-i Sünni, İbni Adi hadis rivayet etti. Talebesi Ebu Said İbni Yunus'un belirttiğine göre Nesai Zilkade 302'de Mısır'dan ayrıldı, 13 Safer 303'te, 28 Ağustos 915 Filistin'deki Remle'de vefat etti ve Kudüs'te defnedildi. Zehebi, titiz bir hadis hafızı olan İbni Yunus'un verdiği bu bilgiyi daha güvenilir kabul etmekte, Safedi ve Taceddin Es-Sübki gibi biyografi yazarları da bu görüşe katılmaktadır.
Ebu Abdullah İbni Mende'ye göre ise
Nesai hayatının son döneminde Mısır'dan Dımaşk'a gitmiş, oradaki bir mescidde kendisine Muaviye ile ilgili bir soru sorulmuş, bu soruya, Muaviye kendi başını kurtarsın yeter, diye cevap verince Muaviye taraftarları onu döverek mescidden çıkarmıştır.
Bu olaydan
sonra hastalanınca Mekke'ye götürülmüş ve yediği dayağın etkisiyle orada ölmüştür. Darekutni, hacca giderken Dımaşk'ta başına gelen bu hadise yüzünden şehit sayılan Nesai'nin arzusu üzerine Mekke'ye götürüldüğünü, Şaban 303'te, Şubat 916 orada vefat ederek Sefa ile Merve arasında bir yere defnedildiğini söylemektedir. Kaynaklarda Nesai'nin Humus ve Mısır'da kadılık yaptığı, devlet adamlarıyla karşılaşmamaya dikkat ettiği, güzel elbiseler giydiği, ayrıca ibadete düşkün olduğu, sık sık hacca gittiği ve cihadı hiç ihmal etmediği, gün aşırı oruç tuttuğu belirtilmektedir. Nesai'den uzun yıllar hadis okuyan Şafii alimi İbnül Haddad el-Kinani hocasının hadis ve fıkıh bilgisine, dindarlığına hayran kaldığı için ondan başkasına talebelik etmeye gerek görmemiştir. Hadis hafızı Ebu Ali en-Nisaburi Nesai'den rivayette bulunurken, hadiste otorite olan Ebu Abdurrahman en-Nesai bize şöyle rivayet etti, diye söze başlar, Müslümanların imamlarından dördünü gördüğünü belirterek önce Nesai'nin adını zikrederdi. Darekutni'ye Nesai ile İbni Huzeyme'den hangisinin rivayetini tercih ettiği sorulduğu zaman Nesai'nin, yaşadığı çağda hadisle meşgul olan herkesten ileride bulunduğunu, ona kimseyi tercih edemeyeceğini ifade etmiş ve Es-Sünen'ini, sahih, diye nitelemiştir. Hadis hafızı Sa'd bin Ali ez-Zencani'ye bir ravi hakkında görüşü sorulduğunda onun sika olduğunu söylemiş, fakat kendisine o raviyi Nesai'nin zayıf kabul ettiği bildirilince Nesai'nin raviler hakkındaki şartlarının Buhari ve Müslim'in şartlarından daha ağır olduğunu belirtmiştir.
Zehebi bu olayı
naklettikten sonra Zencani'nin haklı olduğunu, çünkü Nesai'nin Buhari ve Müslim'in sahihlerindeki bazı ravileri, leyyin, kabul ettiğini söylemiştir.
Ebu Abdullah İbni Mende,
Sahih rivayetleri derleyen ve illetli rivayetleri ayıran dört muhaddis bulunduğunu belirterek Buhari, Müslim, Ebu Davud ve Nesai'nin adını saymıştır. Nesai hadis tenkidi alanında Buhari ve Ebu Züra er-Razi seviyesinde kabul eden Zehebi ravileri değerlendirme konusunda onun Müslim, Ebu Davud, Tirmizi ve İbn Mace'den daha önde geldiği ve hafızasının Müslim'inkinden daha güçlü olduğu kanaatindedir.
Taceddin Es-Sübki,
Hocası Zehebi'nin bu görüşünü babası Takiyüddin Es-Sübki'ye naklettiği zaman onun Zehebi'ye hak verdiğini belirtmektedir. Hakim en-Nisaburi'ye göre Nesai'nin fıkhül hadis konusunda da isabetli değerlendirmeleri vardır. Onun hadis terimlerini titizlikle kullandığını gösteren şu olay önemlidir. Mısırlı muhaddis ve Kadılkudat Haris bin Miskin ile aralarında bir anlaşmazlık çıkınca Nesai ilmine değer verdiği bu alimin derslerini huzurunda takip edememiş ve hocanın göremeyeceği yerlerde oturarak onu dinlemeye devam etmişti. Bu rivayetleri hocalarından bizzat duyduğu diğer rivayetler gibi, haddesena ve ahberena lafızları ile nakletmemiş, onları, Kalel Haris bin Miskin, kıraeten aleyhi ve ene esma'u, diye rivayet etmiştir. Nesai'nin hilafet konusunda Hazreti Ali'ye muhalefet eden Muaviye bin Ebu Süfyan ve Amr bin As gibi sahabilere soğuk yaklaşması onun Şii olduğu yolunda bazı değerlendirmelere meydan vermiştir. Ancak Nesai'nin Hazreti Ali'yi, Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'den üstün tutmaması bu iddianın isabetsiz olduğunu göstermektedir. Buna işaret eden İbn Teymiye, Nesai ve İbn Abdülber, En-Nemeri gibi muhaddislerin Şii yanlısı görülmesinin Hazreti Ali'yi ilk iki halifeye üstün tutma derecesine varmadığını ve bunu ileri süren bir ehli hadiste bulunmadığını söylemektedir. Fezalü's Sahabe adlı eserinde Amr bin As'ın faziletiyle ilgili bir hadise yer vermesi kendisinin bu konuda mutedil bir muhalefet içinde olduğunu göstermektedir. Nesai'nin ehli sünnet inancına sahip bulunduğu onun Es-Sünen'indeki El-İman ve Şerai-Uhu bölümünde ve diğer eserlerinde açıkça görülmektedir. Nitekim onun, Halkul Kur'an tartışmaları çerçevesinde ele aldığı, Taha suresinde, muhakkak ki ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur, bana kulluk et, ayetine mahluk diyenin kafir olduğunu söyleyen Abdullah bin Mübarek ile aynı görüşü paylaştığını belirtmesi de bunu teyit etmektedir. Dımaşk'ta Hazreti Ali karşıtlarının çok olduğunu görünce Emiril Müminin Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh adlı eserini kaleme alması bu konudaki tartışmalara sebep olmuşsa da daha sonra Fezalüs Sahabe'yi yazması onun taraf tutmadığını göstermektedir.
Endülüslü tarihçi İbni Beşküval'in Nesai'nin biyografisine dair bir cüzü bulunduğu kaydedilmektedir.
Ebu Muhammed
Falih Eş-Şibli, El-Müstahrek min Musannefatin, Nesai fil Cerh ve Tadil adlı çalışmasında Nesai'nin eserlerine dayanarak onun cerh ve tadildeki yerini ortaya koymaya çalışmıştır. Nesai'nin bu yönü üzerindeki en kapsamlı araştırmayı Kasım Ali Sed, Mencül İmam Ebi Abdirrahman en-Nesai fil Cerh ve Tadil isimli kitabıyla yapmış, bu çalışmasında Nesai'nin sika dediği, cerh ettiği, meçhul saydığı yahut cerh, tadil veya meçhul sayılmasında tereddüt gösterdiği ravileri sıralamış ve onun hakkında geniş bilgi vermiştir. Eserleri. Nesai'nin eserlerinin önemli bir kısmı, Es-Sünenül Kübra'daki bazı bölümlerin müstakil birer kitap halinde yayımlanmasıyla meydana gelmiştir. Es-Sünen, El-Mücteba diye de anılan, 5758 hadis ihtiva eden, Sünenler arasında en az zayıf hadis içerdiği kabul edilen eser Delhi'de taş baskısı olarak neşredilmiş, Abdülfettah Ebu Gudde tarafından Suyuti'nin şerhi ve Muhammed bin Abdülhadi Es-Sindi'nin haşiyesiyle birlikte yayımlanmıştır. Es-Sünenül Kübra, Es-Sünen'in de kaynağı olan ve 11.770 hadis ihtiva eden eseri Abdülgaffar Süleyman el-Bündari ve Seyyid Kesrevi Hasan neşretmiştir. Amelül Yevim Velleyle. Duası makbul bir insan olarak tanınan Abbasi kumandanı Bedir el-Hamami'nin isteğiyle yazılmış ve müellif 500 dinarla taltif edilmiştir. Hazreti Peygamber Efendimizin günlük dua ve zikirleriyle bu konudaki tavsiyelerini içeren kitap türünün günümüze ulaşan ilk örneği olup Es-Sünenül Kübra'da yer alan 1141 veya 1149 rivayeti ihtiva etmektedir. Ed-Duafa vel Metrukin. Rivayetleri kabul edilmeyen 706 veya 675 zayıf ravinin, zayıf, metrukül hadis, leyse bisika gibi kısa ifadelerle değerlendirildiği yarı alfabetik bir eserdir. Kitabü't Tefsir, Tefsirün Nesai. Es-Sünenül Kübra'nın 82. kitabından ibaret olan bu eserde Nesai surelerin bazı ayetleri hakkındaki rivayetleri bir araya getirmiştir.
Fezalül
Kur'an. Es-Sünenül Kübra'nın aynı adlı bölümündeki 126 rivayeti Faruk Hamade tahkik ederek neşretmiştir.
Fezalü's Sahabe.
Es-Sünenül Kübra'nın, Menakıb bölümündeki 60 kadar sahabi ile Ensar'ın ve Hazreti Meryem ile Asiye'nin faziletlerine dair 284 rivayet Faruk Hamade tarafından yayımlanmıştır. Asaisu, Emiril Müminin Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh'ın Hazreti Ali ile ailesinin faziletlerine dair 194 veya 188 rivayeti ihtiva etmektedir.
Kitabül Cuma, 108 hadis ihtiva etmektedir. Tehzipü Kitabil İstiaze. Es-Sünen'in, Kitabül İstiaze bölümündeki 104 hadis mükerrerleri ve sahabe dışındaki ravileri çıkarılarak, belli başlı kaynaklardaki yerleri gösterilip kısaca açıklanarak neşredilmiştir.
El-İmame vel Cema.
Es-Sünenül Kübra'nın aynı ismi taşıyan bölümünden ibarettir. İşretün Nisa. Es-Sünenül Kübra'nın aynı adlı bölümünü Amr Ali Ömer, Ebu Hacer Muhammed Said Zalul ve Muhammed Ali Kutup tahkik edip yayımlamıştır. Kitabü't Tıblin Nisa, Kitabün Nuut. Es-Sünenül Kübra'nın aynı adlı bölümünü Abdülaziz bin İbrahim Eş-Şehvan 7 nüshasını karşılaştırarak Kitabün Nuut el-Esma ve Sıfat adıyla yayımlamıştır.
El-Cerh
ve Tadil. İbn Hacer el-Askalani bazı kitaplarında bu esere atıfta bulunmaktadır.
Cüz fi Meclisan,
Min İmlâ-i Ebi Abdirrahman Ahmed bin Şuayb bin Ali en-Nesai. 47 hadisi ihtiva etmektedir.
Cüz min Hadisanin El-Küna.
Nebi. Nesai'nin oğlu Abdülkerim'in rivayet edip İbni Müferriç'in bablara göre düzenlediği eser eski kaynaklarda zikredilmekle birlikte Faruk Hamade onun günümüze ulaşıp ulaşmadığının bilinmediğini söylemektedir. Abdülaziz ed-Dihlevi, eserin bazı bölümlerinin El-Münteka adıyla bir araya getirildiğini belirterek sonuncu rivayeti zikretmektedir. Tesmiyetü Fukaha el Emsar. Tesmiyetü men lem yervi, anhü gayrı racülin vahid.
25
Ravinin sadece adının verildiği bir çalışmadır. Et-Tabakat.
Müellifin,
başlangıçtan kendi zamanına kadar gelen bazı güvenilir ve zayıf ravileri zikrettiği eserin küçük bir parçası günümüze gelmiştir. Zikrü menhaddese anhübnü, Ebi Arube ve lem yesma, minhi. Tesmiyetüş Şüyuh. Nesai'nin 196 hocasının adını ve onlar hakkındaki değerlendirmelerini ihtiva eden Risale'yi Kasım Ali Sadi yayımlamıştır. Nesai'nin kaynaklarda adı geçen diğer eserlerinden bazıları şunlardır. Mucem, Et-Temiz, Tasnif fi Marifetil İhve vel Ehavat, Minel Ulema ve Ruvat, Müsned-i Hadisi Malik bin Enes, Müsned-i Hadisi Zühri Bilelihi vel Kelam Aleyh, Müsned-i Hadisi Şube bin el-Haccak, Müsned-i Hadisi Süfyan bin Said es-Sevri, Müsned-i Hadisi İbn Cüreyc, Müsned-i Hadisi Yahya bin Said el-Kattan, Müsned-i Ali bin Ebi Talip, Müsned-i Mansur bin Zazan el-Vasıti, Menasikül Hac, Şuyuhuz Zühri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, selametle kalın.